Mesela iki yirmi bir üzeri yüz seksen yedi çarpı seksen dokuz üzeri doksan beş artı yirmi altı üzeri on çarpı seksen bir üzeri sekiz eksi seksen altı üzeri sıfır çarpı dokuz üzeri iki yüz seksen beş tek midir çift midir? Bunun analizini yapalım arkadaşlar. Şimdi işlem öncelikleri çarpmada ona göre hareket edeceğiz. Ne dedim arkadaşlar? Üst sıfır değilse, üst sıfır değilse hiçbir önemi yok. Taban neyse direktman kendine sonuca yansıtıyor. O zaman üstün sıfır olmadığı üstleri eliyorum. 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 Ama buna dikkat edeceğim. Çünkü bu istisnai bir durum. Bunu ayrı inceleyeceğim. Şimdi sen burayı eledin. Yani burada önemli olan şey taban neyse o. Bu yirmi bir nasıl bir sayı? Tek bir sayı. seksen dokuz nasıl bir sayı? Tek bir sayı. Artı yirmi altı nasıl bir sayı? Çift bir sayı. seksen bir tek bir sayı. Eksi. Şimdi seksen altı çift, buraya çift demem gerekiyordu ama arkadaşlar sıfırıncı kuvvete ayrı dikkat ediyorum. seksen altının sıfırıncı kuvveti kaçtı? birdir. Dolayısıyla buradan gelen sonuç nedir arkadaşlar? Tektir. Çarpı dokuz üstü atıyorum ben. dokuz ne olacaktır? Yine tek olacaktır. Şimdi burada neye dikkat etmemiz lazım bizim? Çarpma önceliklerine dikkat etmemiz lazım. Yani şunu aynı, bunu ayrı, bunu ayrı ifade edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir çarpmada bütün elemanlarınız tekse sonuç ne olacak? Tek olacak. Yani tekle tekin çarpımı ne yapacaktır? Tek yapacak. Artı bir tane bile çift girerse işin içine sonuç ne oluyordu? Çift oluyordu. Yine tekle tekin çarpımı ne yapacaktır? Tek yapacaktır. Şimdi tek bir sayıyla çift isterseniz burada direkt değer de verebilirsiniz. Yani üç, iki, bir diyebilirsiniz ama sonuçta tekle çift toplandığında ne oluyordu arkadaşlar? Adım adım gidelim. Tek yapıyordu mesela üç artı iki gibi. beş mesela. Tek. Tekten de teki çıkardığınızda mesela beşten üçü çıkarın. Ne oluyordu arkadaşlar sonuç her zaman? Çift oluyordu. Bu şekilde analiz yapıyoruz. Yani üst sıfırsa onu ayrı bir önemle koruyarak sonucuna bakıyorum. Ama üst sıfır değilse üssün benim için bir önemi yok. Taban neyse kendini sonuca yansıtacaktır. Hemen bununla ilgili bir örnek daha yapalım. seksen beş üzeri seksen beş çarpı iki yüz doksan bir üzeri doksan çarpı dokuz yüz elli iki üzeri on artı seksen bir üzeri beş çarpı doksan sekiz üzeri sıfır dokuz üzeri yüz beş çift midir tek midir? Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Üssün sıfır olmadığı durumun benim için bir önemi yok. Buna ayrı bir dikkat etmem lazım. Burada üst sıfır istisna durum var. Taban neyse kendini sonuca yansıtacak.
seksen beş nasıl bir sayı? Tek bir sayı. iki yüz doksan bir nasıl bir sayı? Tek bir sayı çarpı. dokuz yüz elli iki nasıl bir sayı? Çift bir sayı. Artı. seksen bir nasıl bir sayı? Tek. doksan sekiz normalde çift diyesimiz var arkadaşlar ama üstü sıfır, bunu eleyememiştim zaten. Bu kaçtır? birdir. Yani buradan gelecek şeyin ne olması lazım? Tek olması lazım. İstisnai duruma dikkat ediyoruz. dokuza bakıyorum arkadaşlar. Nasıl bir sayı? Tek bir sayı. İşlem öncelikleri çarpmada, yani şunu üçlü olarak inceliyorum. Bunu üçlü olarak inceliyorum. Dikkat edin bak, tek tek diye gidiyor ama işin içine bir tane bile çift girdiğinde buranın sonucu ne olacaktır? Çift olacaktır. Burada çarptığın üç sayıda tek olduğundan dolayı artı diyorum. Buradan gelen sonuç ne olacaktır? Tek olacaktır. En son çiftle tekin toplamı, mesela iki ile üçün toplamında olduğu gibi, beş olduğu gibi sonuç ne çıkacaktır arkadaşlar? Tek çıkacaktır. iki n üzeri seksen dört çarpı dört n eksi iki onuncu kuvveti artı altı n eksi üçün dokuzuncu kuvveti çarpı sekiz n eksi beşin yüz birinci kuvveti artı sekiz n'in sıfırıncı kuvveti çarpı dokuz üzeri on bir olsun. Bunun tek çift analizi, yani hangisi olduğuna bakalım. Şimdi arkadaşlar sayı vermiştik demin. Burada da mesela yine üstlerin bir önemi yok. Eğer sıfır değilse bunun da bir önemi yok ama bunu ayrı bir incelememiz lazım. Üst sıfır olunca istisnai durum oluyordu çünkü. E şimdi baktığında burada elerken mesela seksen beşin tek olduğunu biliyorduk ama burada iki n'in ne olduğunu bilmek lazım. Şimdi iki n nedir arkadaşlar? iki ile bir şeyin çarpımıdır. N harfinin ne olduğunu bilmiyorsun ama iki ile çarptığın için buranın komplesinin ne olması lazım? Bakın bir şey çift sayıyla çarpılıyorsa, yani çarpmada işin içine bir tane bile çift giriyorsa sonuç zaten ne oluyordu? Çift oluyordu. O zaman iki n de benim için ne olacaktır arkadaşlar? Çift bir sayı olacaktır. Çünkü iki çarpanından dolayı. Peki burada adım adım bakalım. Burada dört n var, yani dört çarpı n var. Bakın şu tarafı çift. Çünkü bir şey dört ile çarpılmış. iki nasıl bir sayı? Çift bir sayı. Sen çiftten çift çıkartıyorsun. Buradan gelecek şey ne olacak o zaman? Çift olacak. Artı altı n eksi üç. Bir şey altı ile çarpılmış. altı çift bir sayı mı? Evet. Çiftle çarpıldığında bir tane bile çift olsa zaten çarpmada buranın sonucu ne yapacak? Çift. Ama sen üç gibi tek bir sayı çıkartırsan çiftten tek çıkınca ne oluyordu arkadaşlar?
Tek oluyordu. Çarpı sekiz n. Burası arkadaşlar sekiz ile çarpıldığı için nasıl bir sayı? Çift bir sayı. beş nasıl bir sayı? Tek bir sayı. Çiftten tek çıkarırsam buradan ne gelecek yine? Tek gelecek. Artı sekiz n normalde sekiz ile çarpıldığı için çift bir sayı ama sıfırıncı kuvveti alınacak. Yani ne olacak? bir olacak. O zaman buradan bana nasıl bir sayı geliyor? Tek bir sayı geliyor. Çarpı dokuz nasıl bir sayı arkadaşlar? O da tek bir sayı. Yani buradaki bir sonucu önemli. İşlemleri, çarpmaları ayrı yapacağız. Çiftle çiftin çarpımı çift. Bütün elemanlar tekse sonuç tek. Burada da aynı tek. Arkadaşlar tekle teki toplayalım. Ne olur tekle tekin toplamı? Çift olur. Ve çiftle de çifte en son topladığımızda sonuç olarak ne buluruz? Çifti buluruz. Sorumuza dikkat edelim arkadaşlar. X çarpı Y artı bir bölü dört eşittir Z ise hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi burada arkadaşlar öyle üstünden değer vermeye gidersek bizi süre olarak çok zorlar. Kesinlikle öyle bir şey yapmıyoruz. Bu tarz sorularda yani kesirli bir ifade ve eşitlik verilmiş ve bize tek çift analiz yaptırıyorsa, soruya bakıyorum çünkü cevaplar hep çift ve tek üzerine. Benim burada yapacağım ilk hamle içler dışlar çarpımı. Her zaman ilk adım arkadaşlar böyle sorularda içler dışlar çarpımı. İçler dışlar çarpımı nedir? Bir eşitlik var. Eşitliğin bir tarafında tek bir şey var. Diğer tarafında tek bir şey var. Eğer böyle bir eşitlik varsa ben çapraz bir şekilde çarptığım sonuçları birbirine eşitliyorum. Şimdi burada görünmez ne vardır? bir vardır. Çapraz çarpım dediğim şey şu. Bunun adına içler dışlar diyorum. Yani x çarpı y artı bir ile biri çarpacağım. Bir şey bir ile çarpılırsa ne olur yine? Kendisi olur. Yani buradan ne gelir bana? X çarpı y artı bir gelir. Eşittir diyeceğim diğer çapraz çarpım sonucuna. dört ile z çarpıldığında ne olur arkadaşlar? dört z olur. Şimdi bunun üzerinden analize devam ediyorum. Şimdi lütfen dikkat edin. Kesin bir şey ne biliyoruz? Kesin olarak burada ne biliyoruz? birin mesela tek bir sayı olduğunu biliyoruz. Başka ne biliyoruz? X'i y'yi bilmediğimiz için çarpmasından ne geleceğini bilmiyoruz. Ama dört z, z'nin ne olduğunu bilemem ama dört ile çarpıldığı için ve dört çift bir sayı olduğu için ben dört z'nin de komple ne yaptığını biliyorum arkadaşlar. Çift yaptığını biliyorum. İki tane şey biliyorum. O zaman bakıyoruz. X çarpı y'yi neyse artık ben tek bir sayıyla topluyorum, çift elde ediyorum. Peki neyi tekle toplarsam çift yapar arkadaşlar? Neydi? Teki tekle toplarsak çift yapardı. O zaman buranın ne olması lazım arkadaşlar? Tek olması lazım ki bir gibi tek sayıyla topladığımızda neye gideyim ben? Çifte gideyim. O zaman ben bu sonuca gidiyorum bakın. X çarpı y'nin tek olması gerekiyor. Böyle bir şey de yapacağım, kesin yorum ne olacak? İki şey çarpılıp sonuç tek yapmışsa kesinlikle çift sayı bulaşmamıştır anlamına geliyor. İkisi de nedir yani? Kesinlikle ve kesinlikle tektir. Yani doğru cevabımız ne olacaktır? E şıkkı olacaktır. Mesela Z çift ya da tek olabilir ama bana ne diyor? Kesinlikle doğrudur diyor. Ben Z için kesinlikle bir şey söyleyemem. X için mesela çift zaten diyemem. X, Y için zaten çift diyemem. Tek söyleyeceğim kesin ifade X'in ve Y'nin ne olduğudur arkadaşlar? Tek sayı olduğudur. Sorumuza bakalım. üç x z artı üç bölü iki a eşittir B. Bakın iki, dört tane bilinmeyen var. Hangi ifade doğrudur diyor. Şimdi tek çift analiz yapılırken her zaman ilk adım ne yapılacak? İçler dışlar çarpımı yapılacak. Burada görünmez ne var? bir var. Yani çapraz bir şekilde çarpıp birbirine eşitleyeceğiz. üç x z artı üçü ben bir ile çarparsam yine ne olacaktır? üç x z artı üç olacaktır. Eşittir. iki a ile b'yi çarptığımda ne olur? iki a b olur. Yani iki a ile b'nin çarpımı yapmış olur. Şimdi yapabileceğim analizlere yani kesin ne söyleyebiliyorum onlara dikkat etmem lazım. üç nasıl bir sayıdır arkadaşlar? Tek bir sayıdır. Peki iki a b nasıl bir sayı? A'yı B'yi bilmiyor olabilirsiniz ama Çarpma işleminde elemanlardan bir tanesi bile çift olursa sonuç kesinlikle ve kesinlikle ne yapıyordu? Çift yapıyordu. A, B ne olursa olsun sonuçta bunları iki ile çarptığımız için bu komple ifade iki A B ifadesi neye eşit olacaktır? Çift bir sayıya eşit olacaktır. Şimdi aynı mantık. Ne ile teki toplarsan çift yapar? Tekle teki toplarsan çift yapar. O zaman benim üç x z'den beklentim nedir arkadaşlar? Tek olması. Yani üç x z tek olacak şekilde ayarlanırsa üç zaten nasıl bir sayı? Tek bir sayı. O zaman X ile Z'nin de kesinlikle araya bir tane bile çiftin bulaşmaması lazım. Çünkü bir tane bile çift olursa sonuç ne olacak? Çift olacak. O zaman X'in de tek olması lazım. Z'nin de ne olması lazım arkadaşlar? Tek olması lazım. Zaten üç nasıl bir sayı? Tek bir sayı. Buradan o zaman kesin yapacağınız yorum nedir? X'in ve Z'nin tek olduğu.